Evet arkadaşlar, on bir Aralık Çarşamba günü Pamukova'dayım yine. Kovalıyorum. Ya yapacak bir şey bulamadım için geldim öyle. Attım oltaları. Deniyorum. Yani kimse yok. Kimsecikler yok. Ya biz de öyle e, tatil günümüzü değerlendirmeye geldik arkadaşlar. Bakıyoruz ne vuracak, neler olacak. Belli olmaz. Belli olmaz. Avrupa'daki videolara bakıyorsun işte dediğim gibi. Millet Almanya'da, Kuzey Avrupa'da bu aylarda sazan yakalıyor yani. Neden olmasın? Artık zaten şu küresel ısınma ile ilgili arkadaşlar ee, balık zaten biliyorsunuz bütün yaz bir şey yapmadı. He. O zaman kışın gelelim işte. Kışın deniyoruz bakalım. Alanlar var. Tek tük alanlar var. Arkadaş söylüyor. Gelen üç kilo dört kilo. İrileşmiş balık biraz ama ama öyle bir gün vuruyor bir gün vurmuyor işte. O gün bugün mü bilmiyorum yani. Herkesin tesisatta başka bir şey deniyor arkadaş. Buluyor onu. Balık ona vuruyor. Bir boncuk, bir şey, bir farklı bir renk, bir ton, bir küçüklük, bir büyüklük neyse. Kuru mısır, yaş mısır. Buluyor onu. Ona balığı onunla alıyor balık o ara onu, onu yiyor. Sen geliyorsun ya bayağı işte uzaklık farkı atıyorsun oltanı. Sen alışmışsın yazdan seksen metre ileri atmaya. Adam, adam atıyor beş metre on metreden pıt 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 sazanı topluyor. Bakalım şimdi biraz açığa attım. İki ağaç var ileride onların ortasına. Burayı ilk defa deniyorum. Birazdan göstereceğim. Bir rüzgar esmeye başladı. O yüzden araba, oltaları attım. Arabanın içine girdim. Ama çok sert bir rüzgar değil de yani yine dedim hiç üşütmeye gerek yok arkadaşlar. Evet bakıyoruz yani. Yapabilir arkadaşlar. Yapabilir yani. Hiç belli olmaz. Sazan bu. Hep o soru işaretlerinde yollardayız. Sazan peşindeyiz arkadaşlar. İnşallah bir şeyler burada paylaşırız. Yani sayfamda yakalayan arkadaşlar isterse bana video gönderebilir. Benim sayfamda sizin videolarınızı da paylaşabilirim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Erkan Hoca. Ben işte şurada, şu şehirde, şu veya Sakarya'da veya işte neyse hangi il, hangi ilçede, hangi gölette olursa olsun güzel videolarınızı, küfür, e, işte kötü söz olmayan videoları e, paylaşabilirim. Hem sizin sayenizde hem biz de bir şeyler öğreniriz.
Kendimizi geliştiririz arkadaşlar. Öğrenmeye açık insanlarız yani. Ama işte bazıları diyor ki videoları seyrediyor. Bu adam da balık tutmayı biliyor. Ya bildiğimiz, çok bildiğimizi iddia etmiyoruz ama bir şeyleri biliyoruz. Bildiğimizde diğer insanlarla, sazan sevenlerle, balık sevenlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Niyetimiz bu. Kimseye üstadız demedik. En iyi biz biziz demedik. O yüzden iyi eli her zaman öperiz. Sıkıntı yok. Öğrenmeye açığız. Öğrenmeliyiz. Geliştirmeliyiz. Ne dedik? Sürdürülebilir bir balık, sazancılık, balıkçılık için neler yaparız sayfamda paylaşabiliriz arkadaşlar. Sayfam herkesin sayfası yani. Sazan peşinde. Herkes sazan peşinde yani. Lütfen güzel videolarınızı bana gönderebilirsiniz. Sayfamda paylaşabilirim arkadaşlar. İsterseniz telefon numaramı da yollarım. Instagram sayfam da var. Sazan peşinde diye. Ona da üye olabilirsiniz. Orayı çok aktif kullanmıyorum ama bir şekilde arada bir fotoğraflar atıyorum. Evet yani lütfen bekliyorum arkadaşlar. Güzel sazancılar var izleyen beni. Yazışıyoruz. Sizden de bekliyorum. Herkes göndersin. Yakalayalım, seyredelim, keyif alalım arkadaşlar. Davet edin avlaklarınızı. Birlikte avlanalım. İstiyorsanız böyle yani bir bar ortaklaşa bir tarih belirleyelim yazın, sonbaharda fark etmez. Öyle ortaklaşa bir baraja gidip ortaklaşa bir aktivite de yapabiliriz. Buna da açığım. Herkes der ki hoca attım Ağustos yirmisi Temmuz'un başı fark etmez. Bir baraj belirleriz. Bir tarih belirleriz. Yola çıkarız, kampımızı yaparız hep birlikte. Sazan peşinde bayrakları hazırlarız. Bir şekilde festival tadında sazan. Kendi aramızda ufak yarışlar yaparız. Hediyeler alırız birbirimize birinciye. Çok güzel aktiviteler yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Birlikte olalım yani. İzleyenler. Kargıda çok güzel kapılarım var. Yani acayip şekilde avlaklarım var. En az bir ben en az bir on grubu ağırlayacak çok güzel yerlerim var. Derin, ister mantarlı avlan, ister nasıl avlanacaksan avlan. Orası olabilir. Veya sizin bildiğiniz, benim bilmediğim çok güzel avlaklar olabilir. Oraya da davet edebilirsiniz. Gelebilirim. Çok isterim de yani. Evet arkadaşlar, on Aralık sazan peşinde <laughs> devam etmekte. İnşallah bir şeyler olacak. Bu hastalık derin derin bir hastalık. Yaz kış dinlemiyor. Gidiyorum yani. Bu, bundan kurtulamam yani. Bunu seviyorum çünkü. Kurtulmak da istemiyorum. Güzel bir bağımlılık. Keyif alıyorum.
Evet. Şimdi bu kadar bağlanacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bugün işte dedim ya on bir Ocak iki bin yirmi üç. Evet. Bir tane meç aldım. Attım onu da. Saldım yani. O da zaten takıldığı belli değil. Küspeliği çekerken takılmış yani. Oltayı bile oynatacak gücü yok. Ya su, su soğuk ya kurşun falan ağır olduğu için yapamıyor olabilir ama yani hiç bir hareket yoktu. Ya <clears throat> geçen gün arkadaşlar burayı hakkında sohbet ederken buraya galiba devlet yüz bin tane sazan atmış arkadaşlar. <clears throat> Sizce o yüz bin sazandan kaçı kalmıştır? Hı? Ağacılar, elektrikçiler ve kendini bilmez sazancılar, böyle yüzer, ellişer, altmışar, yirmişer, kırkar tane balık alan arkadaşlar sayesinde kaç tane balık kalmıştır bu Sakarya'nın bu bölgesinde? Hı? Bence yüzde sekseni bitti yani. Bu devlet ne yapsın bize ya? Ha? yüz bin sazan atıyor. Ne kadar hızlı tüketebiliriz üzerine savaşıyoruz yani. Bitirelim. Bitirelim, yarına kalmasın. Yarın olmasın. Yarın, yarın düşünmeyelim. Anı düşünelim. Bugünü kurtaralım. Yarına kalmasın arkadaşlar. Niye kalsın yarına ya? Yarın olmayacak sanki, değil mi? Öyle düşünüyoruz biz. Böyle yaşıyoruz. Yarın olmayacak gibi yaşıyoruz. Toplumumuzun yüzde doksanı öyle. Yarını düşünmeyelim. Bak şurada oltanın üzerinde mavi kuş var. Bayılıyorum ona. Evet. Yani yarın yok. İşte bak bugün yarın yani. O, o günlerin yarını ve bugün balık fazla vurmuyor. Ne oldu? Çünkü kurutuyoruz. Kurutmayı seviyoruz. Allah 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 Allah. Ne var ne yok bitirelim. Hadi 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 hadi. Yaşasın, bitti bitti, tükettik. Rahatladık tüketince deyip kendi kendimizi mutlu ediyoruz galiba yani. Hele o ağacılar, elektrikçiler zaten. Onlar kendi içinde başlı başına bir sorun da. Ama balıkçılar da, oltacılar da arkadaşlar. Oltacılar da arkadaşlar. Yani altmış, seksen, yüz. Al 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 at, hapise at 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 at. Oğlum altmış tane var zaten hapiste. Olsun, daha çok olsun. Olsun, kurutalım. Yaşasın, bitsin, bitsin. Suda su, canlı kalmasın.
Bu kafadan çıkalım arkadaşlar ya. Lütfen artık geliştirelim ya. Herkesin çoluğu çocuğu var. Bir sonraki nesli var. Olmasa bile bizden sonra yaşayacak insanlar var. Sürdürülebilir bir dünya. Lütfen ya, keyif alalım devamlı. Balık yakalayıp salalım ki yakalayalım. Yakalamanın keyfine gidiyoruz arkadaşlar ya. Sazandan zengin olmayı mı planlıyorsunuz yani? Buzdolabınız kaç tane sazan alır ya? He? Kaç tane alır? Sanki bir de sazan balığı o kadar dünyanın en lezzetli balığı ki yani. Yaşasın. Ömrü uzatıyor sanki. Yiyince ömrü uzatıyor yani. Ama ne gerek var ya? Bırak arkadaşım. Seneye de aynı balığı yakala ya. Biraz havyar döksün. Bir iki tane al götür. Ama ne oluyor yani? Ne oluyor? Ne oluyor canlar? Ne oluyor? İşler acısı, işler acısı. Vallahi işler acısı. İnşallah toparlayacağız. Her videomda böyle ağlı, ağlanıyorum, yakarıyorum ama bilmiyorum ki kimin kulağından giriyor çıkıyor, kim anlıyor, kim kendini geliştiriyor bilmiyorum ama biz de, biz de yaşadığımız gezegene, ülkemize bir Avrupalı gibi, hatta ondan daha fazla değer veririz. Yani değer veririz arkadaşlar. Yarın olur. Yarınlardan sonra diğer yarınlar olur. Yarınlara bir şeyler bırakabilme kaygısı yaşamak kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Yarınlar. İyi olalım, iyi, iyi insan. İnsana iyilik yap, hayvana iyilik yap, suya iyilik, doğaya, ateşe, toprağa, ormana, kuşa, çiçeğe, her şeye iyilik yap arkadaşım, iyilik yap ya. Kötülük yapma. Kim neyden kötü? Kim kazandı kötülükten ya? Ha? Rica ediyorum yani. Kim kazandı kötülükten arkadaşlar? Yapmayın, gözünü seveyim ya. Al. Ne oldu? Balık yok. Sanki yazın vardı da kışın mı yok? Ya şimdi hocam kış diye vurmuyor. E, yazın var mıydı? Yoktu. Neden? Biner biner ağacılar, oltacılar, yakalayanlar yirmi otuz elli. Çek sudan babam, çek. Çek sudan. Sanki kuyunun suyu bitmeyecek yani. Çek bütün balığı. Ee? Ne oldu? Eller havaya. Oh, yok.
Arkadaşlar <clears throat> bizden sonraki nesli bilinçlendiriyoruz. Yanımızdaki arkadaşımız gitti, balığa gittiğimiz arkadaşımızı bilinçlendiriyoruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu bilinçlendiriyoruz. Büyüklerimizi anlatıyoruz. Anlatıyoruz ve kurtarıyoruz. Lütfen yani, lütfen. Rica ediyorum ya. Bu ülke hepimizin, bu su hepimizin, bu sazanlar hepimizin. Yakaladım benim. Yok ya ben kaçırayım evime. Yok yani. Sal gitsin yarın büyüğünü yakalayamıyor. Büyük yakalayamıyoruz arkadaşlar. Hele Sakarya çevresinde ki barajlarda, göletlerde büyük yakalamak o kadar zorlaştı ki neden? Çünkü küçük yak- tutan küçükleri tuttu mu büyüğe fırsat kal, büyüyemiyor. Gidiyoruz ondan sonra sekiz yüz kilometre, bin iki yüz kilometre, bin altı yüz, iki bin, artık kilometre kalmadı. Balık yakalamaya, büyük balık yakalamaya. He, neden? Çünkü sanki Sakarya'da gölet yok. Türkiye'de gölet sayısı en fazla göl illerden biridir ya. He, neden gidiyoruz arkadaşlar başka yerlere? Çünkü insanımız yam yam gibi yiyor. Sudaki bütün canlıları bitirip tüketip yok ediyor ya. Evet. Yaşasın arkadaşlar. Canlılar yaşasın. Yaşasın doğa, yaşasın. Yaşasın yani. Neyse bağlanacağım. Yine gaza geldim, ağlanıyorum, sinirleniyorum yani. Sinirleniyorum, sinirleniyorum. Neyse rast gelsin bana, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir dost daha edindik. Geldi. <laughs> Öyle bizi dinliyor. Evet, yok arkadaşlar. Saat beş oldu. Bir meç kaldı. Bayağı bir grup geldi. Akşam üzeri balığına ama yok. Bugünlük yapmayacağı belli oldu. Ama işte geçen gün dün alanlar var. Gelen gruplardan dün gelenler almışlar ama bugün yok. İşte buranın böyle günü gününe uymuyor. Bugün vurmayacağı gündü. Bize rastladı, yapacak bir şey yok. Belki de yani ne bileyim işte dediğim gibi ne taktıkları ne ettikleri belli değil. Bilmiyorum. Bilmediğimiz şeylerle yakalıyor olabilirler. Teknikle. Birçok şey denedim. Bildiğim kadarıyla ama yok yani. Bugün öyle eller havaya.
Yapacak bir şey yok. Olmuyor. Bin kovalıyoruz, bir kere yakalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. Vuruş izletemedim size. Evet, yağmur da yağıyor. Çok güzel bir yağmur. Bereket yağsın. Bekliyoruz. Çok yağsın. Karlar yağsın. Bol bol kar yağsın. Zamanında yağsın. Geç kalmasın. Geç kalınca ne oluyor? Balığı da şaşırtıyor. Ondan sonra bütün yazımız öyle hüsran oluyor. Hem ne çiçeğe ne böceğe hiçbir şeye yaramıyor. Böyle zamanında bu dönemde yağabildiği kadar yağsın. Döksün dökülsün sular. Taşsın barajlar yani. Bereket olsun arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok isterdim size böyle bir balık vuruşunu yakaladığım anı sizinle paylaşmak ama yapacak bir şey yok. Olmuyor. Olmayınca yapacak bir şey yok. Evet. Birazdan toplanacağım arkadaşlar. Umudumu yitirdim yani. Evet. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, mutlulukla, sazanla, avla, avlarla, güzel avlarla birlikte. Görüşmek üzere.